İyi günler Manik. Bir sarı almak istiyordum ama bir şeyler daha alacaktım.
Efendim, yanında elmas bir sete ne dersiniz?
Ha evet Manik. Çok iyi fikir. Elmas bir set mükemmel olur.
Efendim, en sevdiği renk hangisi?
Aslında Manik, annemin en sevdiği rengi bilmiyorum ama anneme yakışacak türden olmalı. Çok ışıltılı olmasın, tamam?
Sarı.
Manik sarıymış.
Bay Ahem, telefonu eşinize verin. Ona soracağım.
Ahem, kahvaltı.
Bekle.
Ben mi?
Evet, sen Gopi. Bunu al. Manik seninle konuşacakmış. Ona nasıl bir sarı olacağını söyle. Ona göre set ayarlayacak. Al hadi.
İyi günler.
İyi günler.
Annemin sevdiği renk sarıdır. Hayır hayır. Biraz işlemeli olsun. Evet. İki sarı gönderebilir misiniz?
Maalesef. Çocuk dükkanda değil. Şu anda gönderemem.
Anladım. Demek gelemiyorsunuz.
Telefonu ver. Manik, ben gelirim.
Tamam, iyi günler.
İyi günler. Benimle gel. Hemen çıkacağız. Ama annem...
Ahem, ben bir mazeret uydurabilirim.
Hayır olmaz. Ben annemle konuşurum. Yemeğe oturduğumuz zaman seni yemekten sonra Mehmet'e bırakacağımı söylerim.
Evet, bunlara da bakın. Lütfen bunlara da bakın.
Manik, diğer sarileri göster.
Evet. İşte.
Bu sarı fazla ışıltılı.
Beyefendi, lütfen telefonda konuştuğumuz türden sarilerinizi gösterin. Bu güzelmiş.
Gerçekten zevk sahibi birisiniz. Bunu gören herkes bence çok beğenecek.
Bu çok güzel.
Benim de hoşuma gitti.
Bence annem de çok sevecektir.
Manik, buna uygun bir setin var mı?
Tabii. Simpal, şu setleri getirir misin?
Bu güzel.
Aa, Manik, ikisini paket yap.
Tabii ki.
Alo?
Neden kendinize bir şey almıyorsunuz? Şuna bakın. Size çok yakışacaktır eminim.
Hayır, teşekkür ederim. Bunu annem için istiyorum.
Pekala, nasıl isterseniz. Ama en azından bir deneseydiniz. Gördünüz mü? Size çok yakıştı. Bunu da paket yapayım mı?
Hayır.
Eğer hoşuna gittiyse alabilirsin.
Hayır, ben...
Onu beğendin mi?
Evet. Ama...
Paket yapın. Acele edin.
Tamam.
Tanrım. Ahem bana ilk kez bir şey aldı. Çok mutlu oldum.
Affedersiniz. <clears throat> Evet, söyle.
Evet Raşi söyle.
Anne, yardımına çok ihtiyacım var.
Yine ne oldu kızım?
Anne, nedenini hiç bilmiyorum ama o suratsız kadın tören hazırlığını bana verdi.
Vay canına. <laughs> Bu çok iyi. Bu harika bir haber. Mutlu olman gerekir. Ama bunu neden üzgün bir şekilde söylüyorsun? Ayrıca neden fısıltıyla konuşuyorsun?
Mani beni duymasın diye. Tam arkamda duruyor.
Aa, tamam.
Anne, beni dinle. Eğer bu tören işinde bir hata yaparsam o suratsız kadın çok kızacaktır. Ne yapacağımı söyler misin? Bu sunum işinde sence kimden tavsiye almalıyım? Bana kendimi ispat etmem için bunun artık benim son şansım olduğunu söyledi. Bir hata yapmak istemiyorum. Anne, en büyük sıkıntı da şurada. O cahil Gopi'ye bir şey soramıyorum. Eskiden olsa onu yönlendirir, istediğim şeyi yaptırırdım. Ama şimdi bu imkansız.
Ne yapacağını sana söyleyeyim. Gopi'nin yanında olmaması önemli değil. O kız her zaman orada, değil mi? Mani. Yani tüm işleri ona yaptır. Anladın mı?
Evet. Anne, sırtımdan büyük bir yükü aldın.
<laughs>
Tamam, öyle yapacağım. Şimdi kapatıyorum. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Evet. Gideyim mi?
Burada oturmayı mı tercih edersin? Dinle. Aldığımız hediyeleri annem görmemeli. Sürpriz yapmak istiyorum.
Senin için sorun olmayacaksa biraz para verebilir misin acaba?
Para mı?
Evet, yıl dönümü için istiyorum.
Kısa kes. Ne kadar istiyorsun?
Yaklaşık 5000 rupi.
Eğer geriye para kalırsa diğer masraflar için kullan.
Teşekkür ederim. Ayrıca sarı için de teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.